Merhaba arkadaşlar. Hepinizin de bildiği gibi dost ve kardeş ülke Azerbaycan için bizler hep bir millet iki devlet deriz. Hepimizin ağzında dolaşan bu güzel sözün acaba derinlerinde neler yaşanmıştır? Tarihte Azerbaycan ve Türkiye arasında yaşanan unutulmaz hadiselerinden bir kısmına gelin hep birlikte bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın Kafkas cephesinde Rusların eline düşen özellikle Sarıkamış esirlerinin konulduğu yerdi Nargin Adası. Bakü'nün on kilometre açığında bulunan bu adanın diğer adı Yılanlı Adaydı. İşte bu adada bulunan Türk esirlerin arasında üç yaşındaki çocuklardan seksen yaşındaki ninelere kadar vardı. Adada yaşam koşulları o kadar çok zordu ki derme çatma sıvasız barakalarda esirler yazın sıcaktan, kışın soğuktan ölüyorlardı. Zaten yazın sıcaktan, kışın soğuktan ölmeyenler de Rusların acımasız cezalarıyla kırbaçlanarak, tekmelenerek, aç ve susuz bırakarak öldürülüyorlardı. Ölüler için devasa çukurlar kazılıyor, Türk esirler ellişer ellişer gömülüyorlardı bu Yılanlı Adaya, diğer adıyla Nargin Adası'na. Bakü halkı Nargin Adası'nı hüzünle seyrediyordu. Orada Türk esirlerinin olduğunu ilk öğrendiklerinde gece karanlıkta poşetlerin içine ekmek, kuru üzüm gibi yiyecekler koyup sahilden suya bırakıyorlar. Dalgaların bu yiyecekleri Türk esirlerine götürmesi için dua ediyorlardı. Nargin Adası'ndaki bu Rusların vahşetini bütün dünyaya duyuran kişi ise Azerbaycan'ın büyük devlet adamı, aynı zamanda iyi bir gazeteci olan halk önderi Neriman Nerimanov'du. Gazeteci sıfatıyla diğer ülkelerin temsilcileriyle beraber Nargin Adası'na gitme fırsatı bulunan Neriman Nerimanov buradaki vahşeti kaleme alarak bütün dünyaya duyurdu. Açık Söz gazetesinde Nargin Mezarlığı adı altında bir yazı kaleme aldı. Hümmet gazetesinde aldığı, kaleme aldığı yazı ile tüm Bakü halkını Nargin'deki e, esir altında bulunan Türklere yardım etme çağrısında bulunuyordu.
Bakü Müslüman Cemiyeti Hayriyesi'nin öncülüğü ve koordinasyonunda sadece esir kamplarında değil, Kafkasya'da Türklerin yaşadığı hemen her bölgede yardım komiteleri oluşturulmuştu. Kars ve çevresindeki yerlere ilk yardım heyetleri gönderilmişti. Azerbaycan Türklerinin Anadolu'da felakete uğrayan kardeşleri için başlattığı yardım çalışmalarının sloganı ise kardeş kömeği, yani kardeş yardımı idi. Nargin cehennemindeki Türk esirlerinin koruyucu meleği hiç şüphesiz Neriman Nerimanov'du. Nargin cehennemindeki esaret Nuri Paşa komutasındaki Kafkas İslam Ordusu'nun on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Bakü'ye girmesiyle son bulmuştu. Neriman Nerimanov sadece devlet adamı ve gazeteci kimliğinin dışında Azerbaycan'da iktidara geldiği zaman Türk hükümetinin Kurtuluş Savaşı sürecince Türk hükümetine çok büyük yardımlarda bulundu. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini ilk tanıyan devlet Azerbaycan olarak tarihe geçti. Yeni Türk devleti kuruluyor ancak kasası tam takır kuru bakırdı. Mustafa Kemal Paşa Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa aracılığı ile dost ve kardeş ülke Azerbaycan'dan borç para istedi. beş milyon ruble altın istedi. Azerbaycan bir milyon ruble altın para gönderdi bize. Zaman içerisinde İnönü Zaferi'nin kazanılmasından sonra dost ve kardeş ülke Azerbaycan otuz tanker petrol, iki tanker benzin, sekiz tankerde gaz yağı gönderdi bize. Yine aynı ay içerisinde bizim hiçbir talebimiz olmadan altmış iki tanker daha bize e, petrol gönderdiler. Daha sonra e, dost ve kardeş ülke Azerbaycan aralarında aldıkları kararla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Kurtuluş Savaşı süresince her ay altmış iki tanker e, petrol verilmesi konusunda karar aldılar. Evet, Azerbaycan bize bu yardımları yapıyordu ama bizim yine paraya ihtiyacımız vardı. Azerbaycan'dan beş yüz kilo altın borç istendi. Evet, dost ve kardeş ülke Azerbaycan bize tam beş yüz kilo altını altını gönderdi. Hatta bu beş yüz kilo altının iki yüz kilosunu devlet bütçesine, üç yüz kilosunu da yine savaşta kullanılmak üzere e,